Fiili bir şey oldu, kör edildi, gözleri oyuldu.
Evet.
E, yani bu, bu böylesi somut bir durum olmasa, saklanan bir durum olmadığı için yine çıkmaz.
Çok kötü bir durum. Yok olmazdı.
Yani tweetle tweetle yine yine çıkmıyor.
Vatandaşlık da kendine düşeni üzerinde alması lazım.
Şöyle, bu ülkenin yöneticileri, muhtarından valisine, başbakanına, cumhurbaşkanına neyse hepsi vatandaşa karşı sorumluyuz noktasında kendi bir hissiyat oluşursa sorunlar kalkar. Ama bunun yerine algı yönetimi yukarısı, aşağısı da ben nasıl Tayyip'e yaranırım, ben nasıl Ömer Çelik'e yaranırım noktasından giderse bu bunlar bitmez. Bunlar da devam eder. O zaman vatandaş da şöyle bakar. Bana yakın kim var? Onu koyalım diye. Siyasetçi eşini, dostunu, akrabasını, yandaşını değil, e, liyakatla orayı en iyi yönetecek e, insanları bulup oraya koyması gerekiyor. Elbette siyaset önemli. E, ne bileyim işte e, bir, bir yere birisini alıyorsan e, onun da belli duygularına yoksun olmasını da iste, yani elbette arayacaksın. O duygular da olacak.
Ama asli unsur ehliyet ve liyakattır.
Tabii devletine sahip çıkan Atatürkçü, milliyetçi, e, belli değerleri olan, insan sevgisi içinde taşıyan yöneticilerle bu işleri yapacaksın elbette.
Geçen hafta yetişemiyoruz artık konulara Burhanettin Bey ama bunları irdelemek lazım.
Hı.
Ben yayınladım. Ee, Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde Adana'daki yaylaların, belli yaylaların yayla olmaktan çıkması söz konusu. Hani hazırlıksız da sizi yakalamak istemiyorum.
Hı hı.
Zor bir konu.
Yo yo bununla ilgili e,
Bilmiyorum yayla e, yani yaylanın yaylalıktan çıkarılması ne anlama geliyor?
hı hı.
Onu
İskan açılması anlamına geliyor. E, şöyle e, Adana'da var bu, bunun içerisinde
on iki tane Adana var. En fazla Adana gibi.
e, bölge olarak.
Evet. Kozan'da üç tane.
Hı hı.
dokuz mu? dokuz tane Adana'da.
Hı hı.
Kadirli, Kozan, işte belli yaylalıklar var. E, halkın da bildiği.
Hı hı. Hı hı.
En fazla e, çıkarılan alanlardan birisi Adana. Ama ben hani ne anlama geldiğini uzmanım olmadığım için bir kişiye de ulaşamadım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bir yer yaylaysa neden yaylalıktan çıkarılır?
Bu bu şey yeni bir konu. Ee, tabii derinlemesine araştırmak lazım. Geldi önüme. Hatta bununla ilgili de tweet attık. Yani ülke ne halde, e, iktidarın ilgisi nerede diye de bir tweet attım hatta bu konuda. Mesele şu, e, başkanlık sistemi başladığı günden bu yana, partili cumhurbaşkanı sistemi başladığı günden bu yana iki tane yasa, iki tip yasa geliyor. Hepsi torbanın içerisinde. Özellik itibariyle de bir tanesi sarayın yetkilerini daha da arttıran maddeler. Örnek diye söyleyeyim, otuz bir Mart sonrası yerel seçimlerdeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı üzerine ya da e, Millet İttifakı'nın başarısı üzerine yereldeki güçler de merkeze almaya başladı. Çıkan her maddede böyle bir şey var. İkincisi de yeni vergiler, yeni rant kapıları, e, yine merkezi hükümeti güçlendirecek ekonomik e, tedbirler. Bu da böyle bir şey. Çünkü yaylalıkta bir vergi e, seviyesi düşüktür, e, imara açık değildir gibi bir takım şeyler var. Hatırlayın, Adana'nın yaylalarında hepsi, hepsinde tapu problemi vardır. E, bir anlamda yeni rant kapıları açmaktır. Yani vatandaşın e, rahatına olan rantın vergi kanalıyla, yani yeni bir sistemle merkezi hükümete aktarılması, aslında yeni eşitsizlikler ve yeni o demin bahsettiğimiz beş müteahhitin e, oluşan e, alacaklarını karşılama yöntemleri. Birkaç tane örnek vereyim. E, İstanbul'da finans merkezine bir milyar altı yüz elli milyon lira Ali Ağaoğlu'nun başında olduğu yere e, varlık fonu para harcadı. E, yeni İstanbul Havalimanı'nın ekonomik sıkıntı çektiğini, oraya ödemelere dair e, tedbirler alındığı, yeni e, işler yapılmasına dair iş, e, yasal hazırlıklar yapıldığını biliyoruz. E, örneğin şehir hastanelerinde geçen sene yine madde ilave edildi. Buradaki temel problem de bunun tüm krediler e, döviz üzerine alınmış durumda. Dövizdeki bu ani artış sonrası da e, hazinenin buraya para aktarmakta sıkıntı çekmesi. O yüzden de sürekli yeni bir şeyler bulmaya çalışıyor.
Bunu Cumhuriyet Halk Partisi bu yayla kararını her ne olursa olsun hani yargıya götürme, meclise getirme bir ar evet.
Hmm. Hmm. Bir araştırmak lazım, bakmak lazım. Ee, yine söylüyorum, yeni yeni vergilerin e, şey de öyle, e, hatırlayın, e, işte belli değer üstündeki e, konutlara ek vergi çıkartıldı.
Çok ciddi tartışılmadı kamuoyunda.
Hala imzalanmadı, hala çıkmadı, hala tartışmalar var. Çünkü bu yapılacak bir şey değil. Yani mesela e, iki milyarlık evi var. E, siz mesela eskiden iki milyar iki milyon, daha doğrusu iki bin lira yeni parayla iki bin lira vergi verirken siz onu iki yüz bin liraya çıkartıyorsunuz. E şimdi orada herhangi bir işlev yok, herhangi bir çalışma yok.
Ticari kazanç yok.
E ne yapıyorsunuz? Siz bunları satmasına vesile olacaksınız. E, yani o varlık e, fonuna kaynak aktarmak adına böyle ucube şeyler çıkartıyorlar. Sonra bir bakıyorlar o birçok kişiye zarar veriyor ve toplanan para da çok anlamlı değil. E, ya da de, e, bazen de şöyle bir şey oluyor. Bir bölgede bir rant yakalamış oluyorlar. Onu çaktırmamak adına daha geniş e, bir perspektifte yasa çıkartıyorlar. Biraz bakmak lazım. Ama özü yeni kaynaklar bulmaya dair çabalar. Yeni rant kapıları yani.
Bu Gaile'de işte şehitler oldu, çığ felaketi oldu, deprem oldu derken arada yani Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin geleceğini sıkıntıya sokan bir uygulama gerçekleşti. Yalova Belediye Başkanı bizim personelimizin içinde hırsız var diyerek ihbarda bulundu.
Hı hı.
Netice Yalova Belediye Başkanı bakanlıkça görevden alındı.
Hı hı.
Dün AK Partili ile üye Yalova Belediye Başkanı oldu.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediyesi AK Parti'ye geçmiş oldu.
Hı hı.
Bununla alakalı hani ben çok ciddi bir tepki de görmedim. Yalova Belediye Başkanı ile alakalı parti olarak, parti kurumsal kimliğiniz itibariyle bir sıkıntı var mı? Ee, yine,
Şöyle, e, biz Cuma günü e, bir milletvekili grubuyla Yalova'ya gidiyorduk. E, şehitlerimizin olduğu sabah. Hatta programımız e, bir otobüs genel merkezin önünden kalkacaktı sabah sekizde. Çeşitli vilayetlerden de kendi, kendi koşullarıyla gidecek olanlar vardı ama şehit haberiyle o durduruldu. Ee, bir ilgisizlik falan yok Yalova'ya ilişkin. Ama de, demin de söyledik ya, ülke gündemi o kadar ağır işliyor, ağır konularla işliyor. Ee, bu, buralara gelemiyorsunuz bile. Bir de e, bir örnek işte orada Suriye'de e, bizim askerlerimiz var. Sınır korunması gerekiyor. Oraya bir tezkereye onay veriyorsun Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Çünkü or- orada e, koruma yerlerimiz var. Ama bir bakıyorsun savaşa gidiyor. Yani e, alınan kararla uygulama birbirinden farklı gibi e, anayasaya, yasalara aykırı birçok şey yapar hale geldi iktidar. Yalova Belediyesi'ndeki durumda biraz önce sizin özetlediğiniz gibi çok açık, aleni bir pozisyon var. Bir yolsuzluk, bir e, suistimal bir konusu var. Belediye başkanı da bunu ilgili merciye veriyor. Ve görevinde en küçük bir soruşturma yok. Hakkında açılmış bir dava yok, bir dosya yok, bir şey yok. Görevden alınıyor. Şimdi bunun hiçbir yasada, anayasada yeri yok. Ve bunu yapıyor. Yani gazeteciler içeri aldığı gibi yapıyor. İşte bir önceki dönem kendi belediye başkanlarını görevden aldığı gibi yapıyor. Ve bu konuda açıkçası elimiz kolumuz bağlı bir haldeyiz. Yani burada bir karar almak lazım elbette. Yani biz o gün e, Yalova'ya e, gidecekken bu şehit haberleri geldiğinde durduğumuz gibi şimdi ülkenin gündemine ilişkin biraz daha stabil hale geldiğinde bunlara ilişkin ne yapabiliriz onu değerlendireceğiz. E, yani hangi hangi deliği kapatalım mı onu şaşırmış durumdayız.
şu an bir, o kadar konu var ki.
E, işte şimdi de Sakarya milletvekilimiz hakkında fezleke hazırladılar. Millet, evet, milletvekilliğini düşürmeye çalışıyor.
Engin Özkoç.
Şimdi kardeşim e, anayasa çok açık. E, milletvekiline kürsü dokunulmazlığı diye bir kavram var. Kürsüde söylediğin hiçbir şeyin cezası yok. Ne zaman var? Sen fezlekeyi hazırlarsın, Cumhurbaşkanı milletvekilliğin bitince onunla ilgili soruşturma açılır. Ama bu arada sen dokunulmazlığı ortadan kaldırırsan o zaman bu, bu yasayı niye kurdunuz? O zaman bu anayasa niye var demeye başlıyor insan. Anlatabiliyor muyum? Yani bir tarafta Suriye'de yaşananlar, bir tarafta ekonomik anlamda gelişi güzel işte her gün çıkarttıkları yasalarla, bir tarafıyla da belediyelerimize yapılan saldırılar. Sadece bu belediye değil, birçok belediyenin de kredilerini kesmiş durumdalar. Ve sürekli tehdit ediyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız bile tehdit edildi, hatırlayın. İçişleri Bakanı önüne gelen herkesi tehdit ediyor. Ee, e, soru soran gazeteciye bile sen e, şey, e, Yunan, Yunan tarafında mısın?
Hamidiye su bile konu oldu. Yunan tarafına.
Çok basit bir soru, herkesin kafasında. Her sabah açıklama yapıyor. yüz bin gitti, yüz yirmi bin gitti. Ya bunu nasıl sayıyorsun?